Değerli hemşerilerim, Türkiye'nin en genç şehri Düzce 26 yaşında. 1999 yılında yaşanan iki büyük depremin ardından özellikle son 23 yılda Düzce küllerinden yeniden doğdu. 3 büyük OSB'miz şu an tam dolu çalışmaya devam ediyor. 2 OSB'mizin de hızla yapımı devam ediyor. Ve böylelikle Düzce ihracatta 20. sıraya yükselerek 10 büyük şehirde geride bırakmış bir il oldu. Diğer yandan tarih, tabiat turizmi, şelaleleri, denizi, atalardan bize miras kalan o tarihi güzellikleriyle de bir turizm şehri aynı zamanda. 35 bini aşan öğrencisiyle Düzce bir eğitim şehri. Ve biz özellikle göçle büyüyen bu şehrimizin artan eğitim ve sağlık ihtiyaçlarını özellikle karşılamak için canla başla çalışıyoruz. Farkındaysanız son aylarda, son yıllarda ya bir temel atıyoruz ya bir açılış gerçekleştiriyoruz. Bu şehri çocuklarımıza en güzel şekilde miras bırakabilmek için var gücümüzle çalışıyoruz. Düzce'nin artan yatırımlarına destek veren başta Sayın Cumhurbaşkanımız olmak üzere tüm büyüklerimize ve hükümetimize yürekten teşekkür ediyorum. Özellikle Düzce'de birlikte çalıştığımız takım arkadaşlarımıza, siyasetçilere, mülki idareye yürekten teşekkürlerimi sunuyorum. Nice yıllara Düzce.